Gel gel. Gel bak buraya gel. Ya boş ver. Ya bir kişi savunuyorsun, hakkı boş veriyorsun. Sizin göreviniz hakkı savunmaktır. Bir de söyleyin. Bunları bir konuşturun.
Sıkıntı yok. Kısa hani yetkili.
Komutanım, makinalar falan gelince de bu kadar gelecek misiniz yoksa biz tedbirli olalım mı öyle? Makinaları savunmak için bu kadar gelecekseniz biz ona göre biraz tedbirli olalım.
Bir adamı savunacağına gelip burada doğayı yok ediyor.
Bomba atarla gelmişsiniz komutanım. Kime sıkacaksınız? Bomba atarla geliyorsunuz. Bomba atar var abi. Bomba atarla gelen halk kendi yaşam alanını savunuyor diye bomba atarla gelen uzman çavuşlar var.
Ya böyle
bomba atarla geliyorsunuz. Aferin, bravo. Böyle devam edin.
Sefer daha çok gelin, daha çok gelin.
Böyle devam edin.
Böyle devam edin. Bir müteahhitin için doğayı yok ediyorsunuz değil mi? Daha çok gelin daha. Helal olsun. Bu köy İsrail. Ya bir adam için bu doğayı yok edeceksiniz. Alo. Alo.
Diyarbakır'daki sivil toplum örgütleri geldik. Hani sizin yardımınıza yetişmeye çalıştık. Geldik, zaten gidiyorlardı.
Çınar'ın eş başkanları, DEM Parti'nin eş başkanları, DBP'nin eş başkanları da burada.
İl örgütünden arkadaşlar herkes burada. Şimdi onlar da zaten kendi fikirlerini dile getirirler. Biz hani bu tür bir durumu kabul etmiyoruz. Hele ki böyle bir süreçte burası yani İsrail'in Filistin. Şimdi burada asıl buranın yereli, öznesi, buranın sahibi sizsiniz. Siz kendi yaşam alanlarınızı koruyorsunuz. Diyarbakır'da birçok yere de örneksiniz. 4 yıldır, 5 yıldır buraya gerçekten kendi yaşam alanlarınıza sahip çıkıyorsunuz. Zaten burası ormandır, dibi köydür, arkası mezarlıktır. Bu orman yok olursa gerçekten ne hayvancılık kalır ne yaşam kalır. Hani biz sizin iradenize saygı duyuyoruz. Her koşulda da sizin yanınızda olmaya hazırız.
Ne hezar ki belki 2000 insan askeri hati, çelik kuvve hati, tehdit amaçlı nexweşê me vira seriya hebûn nexweş bile dahil ji vî gundî nehiştî nexweşê me rê gundê din. Türkçesini söyleyeyim, hepsi satılmış alınmış. Askerlerin tümü parayla alınmış insanlar. Birebir soruyorum. Devletin çıkarı içinse biz kendimiz de yardım edelim. Vatandaş olarak ne gerekiyorsa biz de edelim. Ama bir insanın çıkarı için de coğrafyamızı yok etmeye izin vermeyeceğiz. Yani bunu izin vermeyeceğiz. İstediği kadar numune alsınlar. İstedikleri kadar gelsinler. Neyi alıyorlarsa alsınlar. İzin vermeyeceğiz. Ha, çok çok burada Çümçelik, ona bağlı mazralar olarak 300 hane var burada. 300 hanenin tümünü alıp cezaevine götüreceklerse bu da onların ayıbı olur diyelim. Adamlar geliyor, binbaşısı, yüzbaşısı, başçavuşsu geliyor burada, bırak kişisel devletin çıkarları için burada tehditler savuruyor. Böyle yaparsan sizi böyle yaparız, şöyle yaparsan sizi şöyle yaparız, cezaevine koyarız, böyle yaparız, şöyle yaparız. Bu olmaz. Biz kesinlikle irademizin arkasında duracağız. Biz kesinlikle izin vermeyeceğiz. İstedikleri kadar numune alsınlar. Siz de buraya, sizden de ricamız, istediğiniz kadar, ulaşabileceğimiz kadar sesimizi ulaştırın. Sizin sayenizde hani ulaşacaksak sizin sayenizde ulaşacağız. Siz olmazsanız biz yokuz zaten. İstediğimiz kadar telefon görüntüsü alalım. Sizden ricamız bizi yalnız bırakmayın. Biz de irademizin arkasındayız. İzin de vermeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Debara xwe bi ajala dike, ajal jî di nava xwezayê de jiyan dikin. Dema ku ev darana jî bên qetilkirin ji bo ku li vê dera bijîn tu wateya wan namîne, an jî tu armanca jiyana wan î nava xwezayê û gund namîne. Tenê taleba wan ev e dibê em dixwazin li gundê xwe, li axa xwe, li ser xaka xwe jiyan bikin.
Bira neyên dawî li jiyana me neynin. Daxwaza wan ev e, tiştê ku me îro fêm kir ev e. Em jî berxwedana wan pîroz dikin. Bi rastî heger ku li vê derê tiştê ku tê kirin talana xwezayê be, em jî li hemberî wê nin. Em jî piştgiriyê didin hevala, gundiya, kesên hemwelatî. Ji bo hatina hevala jî em spas dikin, malî ava be.